Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar. Arkadaşlar bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Spike'la bir tane Türk kardeşimizle oynuyorum. Evet, bu Türk, bu İngiliz gibi görünüyor ama Türk. Hakiki Türk hem de hayır. Neyse, hemen videomuza geçelim. Şimdi ben ne alayım kanka, bir dakika bana, bir dakika, ben şimdi sohbete geliyorum. Sohbetten hangi savaşçıyı seçeyim diyorum. O bana önersin bakalım hangi savaşçıyı seçti. Ben buna arkadaşlık isteği atayım. Bu arada arkadaşlar yani YouTube'da şu anda yetmiş abone olduk. yetmiş yarından sonra Nimo Live'da, Nimo Live'da canlı yayında olacağım. Nimo Live'da canlı yayın e, işte hem Play Store'dan veya işte iPhone'dan indirebilirsiniz. Apple'dan. Evet. Evet, arkadaşımız merhaba diyor. Merhabalar diyor. Ee, bu arkadaş Türk bir arkadaş. Şimdi merhaba diyor, evet. Kafana göre takıl diyor yani bana. Neyse. Ben ee, farklı bir karakter alacağım tabii ki de. Mortis mi? Frank alacağım, Frank. Frank bana nasıl çıktı? Misafirlikte çıktı. Ücretsiz kutudan çıktı. İlla misafirliğe mi gideceğim? Tabii korona olmadan önce gitmiştik. İlla var ya misafirliğe gideceğim ha. Yoksa hiç çıkmıyor. yirmi beş tane karakterim vardı. Erte bak. Misafirlikte Frank çıktı. Ertesi günde Piper çıktı. Yani. Frank diyorum ama ben Frank yani. Dilim alışmış öyle. Allah belanı. Korktum. Yok, şunu almamız lazım. Kaç. Al kaç, al kaç. Sanki şey indirme. Al kaç. Neyse, ay vurma lan. Bu arada arkadaşlar Dynamike, e, bu arada ben Jesse'yi maxladım arkadaşlar. Evet. E, on bir bin beş yüz kupa olduğumda iki yüz jeton katlayıcıyı Jesse'ye verdim. Hem Jesse'yi maxladım hem de hem de şey yaptım. Hani para aldım. Para, para aldım derken altın aldım. Hani ücretsiz altın veriyor ya. Hadi be, bir ulti açaydım var ya, öf. Yalnız ben de onluk adama dalıyorum. Ben de deliyim ya. Aldı. Aldı güç var aramızda. Kaç kanka kaç.
Bu maçta eğer birinci olursak çok güzel olur. Bizi öldüren kişi. Yani bizi öldüren kişinin hangi karakteri almayı? Mesela Poco öldürdü bizi, Poco. Poco nasıl öldürebilir ki bizi ya? Karşım kaç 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 kaç. Lan kaç kaç, sıkıştık sıkıştık sıkıştık. Adamlar bizi alacak ya aga. Hah, kalkanı açtı en azından, tamam. Kalkanı güzel bir yerde açtı mı bilmiyorum. Ama tamam. Aa, artı bir aldık, tamam güzel, artı bir alınıyormuş. Allah'tan düşük kupa seçmişim var ya. Ben sana bir savaş önereyim bir dakika. Aynen çok iyiydi. Shelly Max'mış. Evet, Shelly'yi alırım. Yani Shelly'nin Max'ı bir de yavaş savaş. Oha. Karşı neden demiyorsun? Şimdi ben de hangi karakteri alayım? Ben de şeyi alayım o zaman. Ee, neyi alsam? Ben Shelly'yi alamam ki. Onda Shelly var zaten. Şimdi ben de Nita'yı aldım o zaman. Nita'nın hem ayı kapanı var hem de güzel yani. İkimiz de aksesuar gidiyoruz. Yıldız güçlerini çıkartmaya çalışacağım ya da altını alacağım. Altını nereden bulacağım bilmiyorum. Şu anda üç yüz altınım var. Benim dört bin altın biriktirmem lazım. Anladım. Ha oğlum adam öldürdü ya bizi. Oğlum ultiyi açsam var ya öf. Oğlum Shelly'si Max bunun. Adam hesap maxlamış ya. Allah'ım. Umarım video telif yemez. Bu arada arkadaşlar Pandanita'yı almayı düşünmüyorum. Alayım mı arkadaşlar? Yani Tera gelince mavi Tera'yı mı alayım? Yoksa şeyi mi alayım? İşte neydi o, unuttum. Demin dedim ya, adını unuttum lan. Neyse. İşte ondan mı alayım? Bundan da artı bir aldık. Allah'tan artı bir alıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalda abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.